YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında patatesli baget yapacağım. Şimdi bunları ilk önce 8 tane baget aldım ben. 8 parça. Şimdi bunları soslayacağım. Sonra patatesle karıştıracağım. İlk önce bir kaşık yoğurt koyuyorum. Dolu dolu bir kaşık biber salçası koyuyorum. 2 yemek kaşığı da yağ koyacağım. Çok yağ gerekmiyor, tavuk yağlı olduğu için. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığı pul biber, kekik, toz biber, bunları da karıştırıyorum. Bir küçük boy soğanımızı rendeledim. 2 diş de sarımsağı rendeledim ben. Bunlarla beraber bunları bir karıştırıyorum güzelce. Yedireceğim şöyle. Elimizle bunları güzel karıştırmamız gerekiyor. Sonra patatesle bunları şey yapacağım. Bu sosun içinde patates de karıştıracağım. Şimdi bunları tepsiye dizeceğim. Sosladıktan sonra tepsimize yağlı kağıt koyuyorum ben. Çünkü yıkaması daha kolay oluyor piştikten sonra. Bu şekil bunu şey yapıyorum. Dizeceğim. Bunu bir yarım saat böyle soslu dolapta bekletirseniz çok lezzetli oluyor. Bu şekil şey yapacağım. Kenarlarına da patates koyacağım. Şimdi patatesleri bunun içine doğrayacağım. Şimdi patateslerimizi de ben bu sosun içine doğrayacağım. Burada 6 tane patates var. Şöyle kalıncana yapıyorum. 6 tane orta boy patatesim var. Bunları da karıştıracağım. Tabii birazcık patates tuz çektiği için bir tatlı kaşığı tuz koyacağım şimdi buna. Ama sosu var içinde.
Burada patateslerimizi koyuyorum ben şimdi. Patateslerimizi kalan sosumuzla karıştırdım. Böyle çok lezzetli oluyor. Bu sosumuzu ziyan etmiyoruz. Şeyde kalanı da, bu kapta kalanı da içine kaynar su koyup üstüne birazcık dök gezdireceğim. Çok değil. Üstünü alüminyum folyo ile kapatıp bir 40 dakika falan üstü kapalı pişireceğim. Sonra bir 10-15 dakika, yani sizin fırınıza göre ayarlarsanız çatalla bakın. Siz bu kadar salçalı istemezseniz yarım kaşık biber salçası koyun. Ben dolu dolu koydum. Şimdi kaynamış suyumuzu, yani 2 bardak kadar kaynamış suyumuzu şöyle bir karıştıracağız. Buna birazcık da bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Az önce sosumuzda da vardı. Çünkü patates çekiyor. Bu şekil sosumuzu ziyan etmiyoruz. Bu şekil bunu koyuyoruz. Tepsinize göre ayarlayın. Ben 2 su bardağı falan koydum bunu. Şimdi bunun üstüne biber koyacağım. Üstünü kapatacağım alüminyum folyoyla. Siz istediğinizle domates de koyabilirsiniz. Ben şu anda koymayacağım. Bu şekil. Bunu üstü kapalı 180'de üstü kapalı 40 dakika falan pişireceğim. Sonra açacağım. Üstünü kızarınca alacağım. Şimdi 180'de üstü kapalı bunu. Üstünü alüminyum folyoyla kapatıyorum. Benim folyomu önceden ayarlamıştım ben.
Üstü kapalı, bunu bu şekilde kapatıyoruz. 40 dakika 180'de pişireceğim. Ben şurayı koparacağım. Bu şekil mühürlüyoruz bunu. Şimdi bunu fırına süreceğim. Şimdi yemeğimizi üstü açık biraz daha kızartacağım ben. Yemeğimiz, tavuğumuz pişti. Yani isterseniz bunu biraz daha fırında tutabilirsiniz. Üstü biraz daha kızarana kadar. Tavuğumuz pişti. Bu 1 saatte pişti. Benim fırınım biraz az yavaş pişirdiği için ben bunu şimdi fırına sürüyorum tekrar. Üstü açık pişireceğim. Yemeğimizi üstü açıkta 20 dakika pişirdim. Üstü kapalı 180'de ben 40 dakika pişirdim. Sonra 200 aldım. 1 saat pişirdim. Hepsi toplam 1 saat. Sonra üstünü açtıktan sonra da 10 dakikada üstü açık pişirdim. Tavuğumuz o kadar güzel pişti ki böyle lokum gibi. Bakın. Yani lokum gibi pişti tavuğumuz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.